Fatih Çimen.
Şimdi bu minvalde devam edeceğiz. İşte Mehmetçik çetin kış şartlarına rağmen operasyonlarına ara vermiyor. TRT Haber ekibi Şırnak'ta Jandarma Özel Harekat Taburu'nun yürüttüğü mücadeleye yerinde tanıklık etti. Muhabir arkadaşım Burak Dundar, Cudi'de kahramanların vatan nöbetine ilişkin izlenimlerini paylaşacak şimdi.
Terörle mücadelenin kararlı bir şekilde sürdürüldüğü Şırnak'ta Mehmetçik'le birlikteyiz. Şırnak'ta Cudi Dağı'nda jandarmaya ait bir üs bölgesindeyiz ve burada Cudi'de, Gabar'da, Kato'da PKK, bölücü terör örgütü PKK ile o kararlı mücadele zorlu kış şartlarında da sürdürülüyor. Şu an bizim bulunduğumuz yer Şehit Jandarma Uzman Çavuş Tuncay Arslan üs bölgesi 2020 yılında kuruldu ve bu üs bölgesi gibi bölgede birçok hakim noktaya üs bölgeleri kuruldu ve burada özellikle nöbet kuleleriyle ve teknolojik kameralarla, son teknoloji kameralarla çevre 7/24 gözetleniyor ve o bölücü terör örgütü mensuplarının sızmalarına, sızma girişimlerine anında müdahale ediliyor. Evet, Şırnak İl Jandarma Komutanlığı terörle mücadelede son yıllarda özellikle oldukça ağır darbeler vurdu terör örgütü PKK'ya. 2020 yılında yürütülen Yıldırım operasyonlarıyla, geçtiğimiz yıl Eren operasyonlarıyla ve şu an hali hazırda devam eden Eren Kış operasyonlarıyla, ki Eren Kış operasyonları 7 Kasım 2021'de Şırnak'ta başlatılmıştı. O günden itibaren işte Şırnak'ta yıllardır terörle anılan bu bölgelerde birçok terör örgütü mensubu etkisiz hale getirildi ve o mücadele de kararlı bir şekilde sürüyor. Bizler Şırnak İl Jandarma Komutanlığı'nın misafiriydik TRT Haber ekipleri olarak ve özellikle sahada Jandarma Özel Harekat Timleri, Meteler Taburu ve şu anda da bulunduğumuz üs bölgesinde komandolar, Oğuzlar Taburu burada bölücü terör örgütü mensuplarına geçit vermiyor ve o mücadele kararlı bir şekilde sürdürülüyor. Eren Kış operasyonlarında dediğimiz gibi oldukça önemli darbeler vuruldu bölücü terör örgütü PKK'ya. Birçok terörist etkisiz hale getirildi. O teröristlerin kullandığı, kış üslenmesi için kullandığı o terör yuvaları, mağaralar, sığınaklar, barınaklar tek tek tespit edilerek imha edildi ve şu anda da üs bölgesinde de bölge 7/24 Aselsan tarafından üretilen teknolojik kameralarla gözetleniyor ve yine son teknoloji silahlarla ve gerek komandoların, jandarma özel harekatın sahada vermiş olduğu zorlu kış şartlarında yer yer metrelerce kara şahitlik ettik. Şu anda sıfırın altında 20 derece bir sıcaklık söz konusu burada. Ancak bu zorlu şartlarda da işte jandarma timleri burada bölücü terör örgütü PKK'ya geçit vermiyor ve o mücadele kararlı bir şekilde sürüyor. Bizler de TRT Haber ekipleri olarak Cudi'de jandarmanın, jandarma özel harekatın, jandarma komandoların yürütmüş olduğu o başarılı, o zorlu mücadeleye yerinde şahitlik ettik.